Herkese merhabalar. YouTube Türkan Yellowstone kanalıma hoş geldiniz. Bir mucize yaşamak için zaman kaybetmeden milyonlarca kişinin yıllara meydan okumasını sağlayan bu tarifimi benim sizlere bir yeni yıl hediyem olarak kabul etmenizi rica ediyorum. Bu maskeyi siz de hayatınıza katın. 10 yıl hatta 20 yıl gençleşin arkadaşlar. Leke, kırışıklık, iri gözenekler, sarkmış yanak, tüm bunlarla derinden mücadele ediyor. Bir fincan sade maden suyundan yararlanıyoruz. Zengin mineraller sayesinde cildimizin ihtiyacı olan vitaminleri sağlayacak. Ayrıca cildimizdeki iri gözenekleri kapatacak. Bir tatlı kaşığı tepeleme olarak şöyle nişasta. Nişastanın ne tür nişasta olduğu önemli değil. Bize burada nişasta gerekli. Nişasta da cildimize canlılık verecek, nem dengesini sağlayacak. Aynı zamanda anti-aging etki ile de cildimize gençlik sunacak. Şimdi ısıya dayanıklı olan kabımız, her ikisi de sıcak suya dayanıklı olacak. Şöyle benmari usulü bunu kaynar suyumuza ekliyoruz ve ara ara karıştırıyoruz ve suyun tamamıyla soğuması üzere bunu bekletiyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada cildimize inanılmaz nem katacak olan bu maske cildimizi beyazlatıyor, cilt tonunu eşitliyor. Porselen bebek gibi bir cilde sahip olacaksınız. Şahane bir bakım. Üstelik bir kez hazırlıyoruz. Anti-aging etkili cilt bakımı ve 7 gün kullanıyoruz bunu arkadaşlar. Maden suyu genişlemiş olan gözenekleri sıkılaştırarak cildimizi pürüzsüzleştiriyor. Nişastada da cildi yenileyici etki göstererek anti-aging etkiyle cilt gençleştirme sunuyor. Bu da yine cildi beyazlatıp cilt tonunu eşitliyor arkadaşlar. Diğer taraftan mandalina suyu lazım bize. Hem tonik yapıyoruz hem de maskemizin içerisine de katacağız. Mandalina'nın cilde faydaları cildi ölü hücrelerden arındırıyor. Yüksek oranda C vitamini sunarak cildimizi gençleştirme özelliği mevcut. Gözenekleri derinden temizliyor. Tahriş olan ciltleri onarıp kan akışını hızlandırarak cildin parlamasına katkı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi mandalina suyumuzu da süzdük. Diğer taraftan da bizim hazırlamış olduğumuz o nişasta ve maden suyu ile olan karışımımıza 1-2 malzeme daha katacağız. Ve bunu buzdolabımızda 7 gün boyunca her ikisini de saklayıp kullanabileceğiz arkadaşlar. Geceleri uyguluyoruz bunu. Gece uygulayın, sabah kalktığınızda cildinizdeki muhteşem değişimi sizler de görün arkadaşlar. 7 günlük anti-aging cilt bakımı ile Yanak sarkmaları, gıdı sarkmaları, boyun, dekolte, buralarda bulunan çiller ve inatçı lekeler de dahil olmak üzere tüm bunları bir silgi gibi silip cildimizden temizlerken, evet abartmıyorum, ve bizleri tam 15-20 yıl kadar geriye götürücü etkide olacak arkadaşlar ki bunu göz kapaklarınıza da uygulayabilirsiniz. Tonikten bahsediyorum. Mükemmel bir biçimde göz altı kararmaları, morluklar, tüm bunlara iyi geliyor. Şimdi bu şekilde bir mama kıvamında olan karışımımızı öncelikle buradan alıyoruz. Diğer taraftan bir tatlı kaşığı yoğurt kullanacağız arkadaşlar. Yoğurdun cilde faydaları antioksidan özelliği sayesinde ciltteki kaşıntıları, kızarıklıkları, gözenekleri sıkılaştırıp adeta siyah noktaları derinden etkileyerek tüm bu sorunları cildimizden söküp atarken lekeler içinde oldukça etkili oluyor arkadaşlar ki zaten bunu kullandığınız zaman da siz de göreceksiniz. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur, yoğurt maskelerinin inanılmaz faydaları var ama mutlaka bu şekilde uygulayın arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı yoğurdumu da ekledikten sonra bu arada karışım soğumuş olacak arkadaşlar. Sıcakken sakın eklemeyin diğerlerini. Soğumasını bekledim ben bu arada. Tamamıyla yoğurdun nişasta ve maden suyu karışımıyla çözülmesini sağlıyoruz. Bunu dikkatlice güzelce bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu buzdolabımızda saklarken cam ve kapaklı bir kabın içerisine koyacağız arkadaşlar. Metal ya da plastik olmamasına özen gösterin. 2 tatlı kaşığı mandalina suyu sıktıydık biliyorsunuz, ondan ekliyoruz. Ve şunu güzelce bir karıştırıyoruz. Bu şekilde iyice bir karıştırdıktan sonrasında cildimize nasıl uygulayacağız? Bunu ilk önce cildimizde şöyle güzelce masaj yaparak 3 kat boyunca uyguluyoruz. Bunu her akşam yapacağız arkadaşlar. İlk akşam cildimizde 30 dakika kalmasını sağlayacağız. Tam cildimizde 30 dakika kalacak ve 30 dakika boyunca konuşup hareket etmemeye, yani cildinizde mimik hareketleri oluşturmamaya özen gösterin. Bunu cildimizde yer çekiminin tersi hareketleriyle dekolte bölgenize, boynunuza, yanaklarınıza, oradan göz altlarınıza küçük parmak uçları dokunuşlarıyla şöyle hafifçe bir masaj yaparak güzelce bir cildimize uyguluyoruz öncelikle. Ve cildimizde tam 30 dakika bekletiyoruz. 30 dakika sonra cildimizden bunu Birazdan bir tonik hazırlayacağız. Tonikle 2 kere siliyoruz arkadaşlar. Ve toniğin de cildimizde bir 5-10 dakika kalmasını sağlıyoruz. İlk uygulama bu şekildeydi. Diğer taraftan ikinci gün, yani 7 gün kullanacağız ya, ikinci günden 7. güne kadar olan sürede cildimizde sadece 10 dakika kalması yeterli olacak. Yine 2 kat arayla, yani ilk katı uygulayacaksınız, 1-2 dakika bekliyoruz, ikinci katı uyguluyoruz. Hatta 1-2 dakika bekliyoruz, üçüncü katı da uygulayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bunları uygularken her tarifimde dediğim gibi ellerinize de mutlaka uygulayın arkadaşlar. Ellerinizin üzerindeki ne kadar lekeler ve kırışıklıklar varsa bunları da gideriyor. Boyun sarkmaları, yanak sarkmaları, gıdı sarkmaları, hatta cildinizde böyle oluşmuş olan büzüşüklükler falan varsa, derin kırışıklıklar varsa bunlar için de oldukça etkili ama parmak uçlarınızla şöyle masaj yaparak yukarıya doğru güzelce bir cildinize uyguluyorsunuz. Ve ilk gün 30 dakika, diğer günler 10 dakika cildimizde kalması yeterli olacak. Şimdi ben bunu 10 dakika kadar beklettim ilk gün. Şöyle üçüncü katı tekrar sürüyorum. Ve zaten cildimden temizlediğimizde sizler de göreceksiniz. Gerçekten ilk kullanımda müthiş bir fark oluyor arkadaşlar. Ve kolaylığı da çalışan arkadaşlarım benden istediği bir istekti bu. O yüzden bunu hazırladım. Yani bize öyle bir şey olsun ki hani bir hafta 10 gün dolabımızda kalsın ve bizler çalışıyoruz, zamanımız yok. Bunu bu şekilde pratik bir çözüm var mı Türkan Hanım dediniz. Ben de siz değerli olan takipçilerimin isteğine cevaben bu tarifi hazırladım. Bu ikili tarifle müthiş bir değişim olacak arkadaşlar. Hem de evimizde olan pratik malzemelerle öyle ekstra bir malzeme alıp masraf yapmayı da gerektirecek bir durum söz konusu değil. Kışın zaten biliyorum herkesin evinde mutlaka mandalina bulunur. Bu şekilde şimdi mandalina toniği yapmak için cilt toniği yapıyoruz burada. Şöyle posaları çıkması için mandalinayı bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Ama süzdüğümüz o tortuyu çekirdek falan varsa ayıklayın. Onu atmıyoruz. Muhallebi kıvamında olan karışımımıza birazdan onu da ilave edeceğiz. Şimdi mandalina suyunu maden suyu ile seyreltiyoruz arkadaşlar. Biraz yani bir fincan mandalina suyuna bir fincan maden suyu koyuyoruz. Bunu cam bir şişeye de koyabilirsiniz. Ve yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağı yerine E vitamini olabilir, cildinizde iyi gelen herhangi bir yağ olabilir. Hatta gliserin falan varsa onlardan da ekleyebilirsiniz ya da esansiyel yağ varsa onu da katabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde şimdi bunu hazırladık ve cildim de tamamıyla kurudu. Bakın cildim kuruduğu zaman da bile bembeyaz oldu. Şimdi bu toniğimi güzelce şöyle bir karıştırıyorum öncelikle ve makyaj temizleme pamuğum olabilir ya da herhangi bir peçete olabilir. Buna döküyoruz ve 2 kere cildimden bunu siliyorum. Ve toniğin de cildimde tam 10 dakika kalmasını sağlıyorum bu şekilde. Ondan sonrasında gece yatmadan önce de sadece cildimi güzelce bir duruluyorum. Tek yapmam gereken bu. Zaten cildinize derinden işlemiş oluyor. Siz uyurken cildinizde o cildinize bakım yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde sizler de bunları uygularsanız hem ellerinizde hem de cildinizdeki o inanılmaz mucizevi değişimi göreceksiniz. Her tarifimde söylediğim gibi uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerinde sürüp 10-15 dakika bekletip alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Herhangi bir sorun olmazsa kullanabilirsiniz. Malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunları kullanmasın arkadaşlar. Cildinizi porselen bebek gibi ışıl ışıl yapacak olan bu tarifle birlikte mutlaka cildinizdeki değişimi göreceksiniz ve bununla ilgili de altta yorumlara kullandıktan sonraki izlenimlerinizi bırakmanızı rica ediyorum. Şimdi buzdolapta donacağı için bu nişastalı karışım mandalinanın posasını da oraya ekliyorum ve bunu da buzdolabımda cam ve kapaklı bir kapta her ikisini de o şekilde saklayıp muhafaza ediyorum. Kanalıma abone olmayı, tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmayı ve Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayınız. Videolarımı beğenip aynı zamanda da bildirim çanını aktif ederseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Evet, sizler de alt